Ay. Merhaba arkadaşlar. Bugün ismini ah, ismini bilmediğim bir oyun oynuyoruz. Güzel bir oyun ama. Yani en azından öyledir. Ne? Bu nasıl oyun ya? Daha yeni başladım. Böyle güzel toplarımız varmış. Al lan sana. Al. Top. Şuraya, şu kaleye atsam ne olur topu? Al. Şuradan füze. Moru yıkalım hadi. Mor olmak istediğim için moru yıkıyoruz. Ah! Çok fena attılar. Burayı yıkamazsınız oğlum. Keseriz sizi. Lan morlar yıkılmıyor mu? Yıkıl oğlum. Tekrar. Hadi. Biz turuncuyuz. Turuncular yenilmez. Daha deminki elinden takımdık daha demin. Kılıç da mı var? Bir saniye. Çantaya bakalım. Bu ne? Duvarı şu toplan değiştirelim ya da şundan. Tamam. Şunu da şundan değiştirelim. Tamam. Kapat. Kapat çantayı. Heh. Bomba ne? Aa, patladım. Ay, kendi kalemizi yıktım. Yok, yıkmamışım. Dur lan. Şu kırmızıların gidiş yolunu yıkayayım. Şu kırmızıyı yıkayayım. Şöyle at. Kaç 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 kaç. Patladı mı? Patlamadı mı? Nasıl ya? Patlamış olmalı. Koş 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 koş. İşte bu, helal. Ee, yok kırılmıyor. İşte bu, helal. Aa, ayaklarım yok oldu. Oyuna ayaksız devam edeceğim arkadaşlar. Şurayı yıkalım güzelce. Ne? Yıkıl susam yıkıl. Ah, ben de öleceğim. Ah, çok güzelim lan. Ay, ayaksız gittim. Ayaksız kaldım. Çık şuradan. Dur bir saniye, şuna devam edeyim. Ah, ne oluyor? Lan ne yaptım ben? Bombayla patlat şurayı. Kaç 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 kaç. Ölürsek burada ölürüz. Şehit oldum. Bakın.
Neden dakika bir zıplıyor ya bu? Kaç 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 kaç. Burayı da at. Hayır hayır hayır. Ne olduğunu bile anlamadım. Aa, neden düştüm ki ben buraya? Şu merdiveni de yıkalım. Zaten yıkılmış ki burası. Şuradan şöyle. Ah! Ne oluyor be, öleceğim. Neyse ölelim. Hoppa! Belki ayaklarımız, ayaklarımız geri gelir. Lan siz bize, siz bize savaş mı açıyorsunuz lan? Al top. Al top. Hadi al top. Yapabilir misin? Ee, aa öldüm. Şu an bir çantamıza bakalım. Şuradan çantamızı alalım. Nerede bizim şeyimiz? Evet, bunu buraya. Bunu da buraya koyalım. Evet, bu da tamamdır. Şimdi kılıcımızı alalım. Ah! Biz gittik mi oyundan? Bir takım eğlendi ama anlamadım. Ay! Ya daha yeni doğmuştum ya. Yeni bir bebek doğmuştu. Niye siz şimdi buna böyle yapıyorsunuz ki? Tamamdır. Şunu kapatalım ve nereden gideceğiz acaba? Çok merak ediyorum. Şu an herhalde bizim yol gitmiş halde. Ama bizde uzaktan ateş gitmemiş. Helal olsun bize. Şu bakalım hangisi yıkılmak üzere? Mavi, kırmızı. En çok daha çok yeşil yıkılmış gibi. Yok, siyah yıkılmış. Evet, siyah çok ve... Ben nasıl düştüm? Pardon da oradan ben nasıl düştüm? Neyse tekrar bir ayarlama yapalım. Gördüğünüz gibi bir tek ayarlama yapıyoruz arkadaşlar. Neyse kapat. Hı. Kılıcım şekil, önümden çekil dostum. Lan bizim kaleye niye koyuyorsun bombayı? Allah'ım ya. Sarılar gitmiş yalnız. Sarı sen gittin. Duydun mu beni? Gerçek gitmiş arkadaşlar. Şunu görüyor musunuz? Hoppa. İşte bu. Bomba kayalım da gebertelim burayı. Hayır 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 hayır. Gerçi bir şey olmadı. Durun bakalım. Kırmızı, evet, kırmızı şu an çok yok olmuş. Keşke mor sağlam kalsaydı ve o bizim kalemiz olsaydı. Kalemiz. Oo, uçtu. Kırmızı elenmiştir ki artık başka ne yapacak? Elen kırmızı elen. Oo, alt katları hala var. Acaba yapabilir miyiz şunu? Atma. Yıkıl. Yıkıl yıkıl yıkıl.
Yo, yıkılmadı. Şuraya koyalım. Koy. Hayır. Lan bomba ne oluyor? Ah! Kırmızı yok oldu. Kırmızı suya düştü ama yanında ben de düştüm. Ah! Neler oluyor hayatta? Bir de şuraya gerçek olmasa. Şuradan şunları alalım. Oo! Kırmızı ne yaptın sen? Kırmızı ne yapmaya çalışıyorsun? <laughs> Bu da ne böyle ya? Dur şuraya bir bomba. Hadi. Evet gitti şu an biz arkadaşlar. Aa, ayım bitti son dermiş gibi. Bu ne be? Bura neresi lan? Burada bizim ne işimiz var? Hadi atlıyorum yallah. Aa, düşmedim. Aa, bizim kale gitti. Al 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 al. Al sana top. Ee, arkadaşlar bu arada yanıma abişim geldi. Ne oldu, neden geldin, sıkıldın mı?
Hmm.
O geldi ama siz gidiyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bu videonun da sonuna geldik. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve Instagram hesabımdan bizi takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.